Merhabalar, ben Evrim Dömekeli. M S G'de Üye İlişkileri Bölümü Müdürü olarak çalışmaktayım. M S G bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın onayıyla kurulmuş bir meslek birliği. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk kurulduğunda üye sayısı ve çalışan sayısı olarak oldukça küçük diyebiliriz ilk kuruluş aşamasında. Ancak yıllar içerisinde hem üye sayısı hem de çalışan sayısı olarak oldukça önemli bir artış gösterdi. Genel olarak faaliyetimizden bahsetmemiz gerekirse besteci, söz yazarı, aranjör ya, ya da bir eser üzerinde, yani bir müzik eseri üzerinde mali hak sahibi olan kişilerin telif haklarını koruyan bir meslek birliği. Bizim işimiz gereği aslında dijital ortamda çalışma zorunluluğumuz var. Neden derseniz biz eser sahiplerinin teliflerinin takibini yapıp çeşitli kullanım alanlarında, bundan albüm kullanımlarından dijital kullanımlara, dijital platform kullanımlarına daha doğrusu, radyo T V kullanımlarına kadar pek çok mecradan söz edebiliriz. Bu teliflerin takibi için zaten dijital dünyayla iç içe çalışmak zorunluluğumuz var. Ancak kullandığımız programlar daha çok bu teliflerin takibi ve daha sonra o telifleri ödenmesi gereken eser sahiplerinin tespiti ve dağıtımlar dediğimiz alanlar için tasarlanmış programlar. Bunun dışında bizim üyelerimize sunmamız gereken çeşitli hizmetlerimiz var. Üyelerimize M S G'nin şeffaflık ilkesi doğrultusunda daha açık bir bilgi hizmeti sunabilmek, aynı zamanda kendi iç işleyişimizde de daha esnek ve hızlı çözümler geliştirebilmek için dijital yeni bir oluşumun ihtiyacı doğdu M S G'de. Biz dijital bu ihtiyaç, biraz önce sözünü ettiğim ihtiyaç hasıl olduğunda arayışa girdik haliyle ve çeşitli şirketlerle görüştük. Bunun sonucunda o şirketlerden biri de Zoho oldu. Onlarla tanıştık ve sonrasında ihtiyacımıza yönelik olarak Zoho Creator üzerinden, uygulaması üzerinden diyeyim, hem C R M üyelerimize kendilerinin şifreleriyle girip işlemlerini yapabilecekleri, aynı zamanda da üye ilişkileri yönetimi portalı diyebileceğimiz üye ilişkilerinin kendisinin iç işleyiş için kullandığı iki ayrı modülü yaratma şansımız oldu. Creator üzerinden biraz önce bahsettiğim gibi iki şekilde kullanım söz konusu. Bir M S G'nin kendi iç işleyişi için kullandığı bir yazılım var. Bir de üyelerin kendi şifreleriyle girip işlemlerini yapabildiği ve bilgilerini görüntüleyebildiği ayrı bir sistem var. Biz üye ilişkileri olarak özellikle çok aktif bir şekilde programı kullanıyoruz. Bunun için de tüm üyelerimize ait bize sunulan tüm veriler o sisteme kaydediliyor.
Ve sonrasında hani her tür işlemi de program üzerinden gerçekleştiriyoruz. Onun dışında üyeler de kendi şifreleriyle girdikleri alanda hem bizlerin girmiş olduğu verileri görüntüleyebiliyorlar. Kendileriyle ilgili bunlar hem kişisel verileri olabilir, eserleri, telif tutarları, raporları, cari hareketleri ve benzeri. Bu verileri görebiliyorlar. Bunun dışında hem kendi bilgilerini yine kendi şifreleriyle girdikleri alanda güncelleyebiliyorlar ve eser bildirimlerini ya da başka doküman iletmek istiyorlarsa bunları herhangi bir üçüncü kişiye ya da M S G'ye gelme zorunluluğu olmadan yapabiliyorlar. Zoho Creator onlara kendi alanlarından girip kullanılan eserlerinin ne kadar telif aldığını, hangi mecralarda kullanıldığını, ne kadar süreyle kullanıldığını ve bunlara ilişkin yıllık aldıkları teliflere dair çeşitli analiz raporları alabilecekleri bir hizmet sunuyor. Zoho Creator'ın en önemli özelliği esnek bir yapıya sahip olması. Takdir edersiniz ki yeni bir yazılımı sırf sil baştan yaptırmak oldukça şirketler için maliyetli bir süreç. Artı M S G gibi özel bir iş yapan kurumlar için daha da maliyetli olabiliyor. Oysa Zoho Creator'ı incelediğimizde ve beraber çalıştığımızda ekiplerle bu yazılımın çok esnek olduğunu ve bizim ihtiyaçlarımıza hani sıfırdan bir şey yaratmaya çalışmadan da erişebileceğimizi gördük. Dolayısıyla en etkili kısmı hem daha az maliyetli hem de daha esnek bu yapıyla istediğimiz bir sonuca en kısa yoldan ulaşmamız çok önemli oldu bizim Zoho Creator'ı seçmemizde. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Zoho Creator içindeki şablonların esnek yapısı ve taleplere çok kolay adapte edilebilir olması çok önemli. Bu tercihte çok önemli bir yer tutuyor bizim için. Zoho'nun Türkiye'deki temsilcileriyle çalışmalara başladık. Onlara kendi ihtiyaçlarımızı, neler istediğimizi anlattık. Onlar da bizleri çok iyi dinlediler ve Zoho Creator'ın talep ettiğimiz birçok açıdan uygun bir yapıya dönüştürülebileceğini söylediler. Böylelikle çalışmaya başladık ve olabildiğince kısa bir süre içinde programımızı çalışır hale getirdik ve kullanmaya başladık. Zoho Creator dışında Zoho Campaigns uygulaması ve Zoho Desk uygulamasını kullanıyoruz. Campaigns dediğimiz toplu e-posta gönderimlerini, Desk uygulaması ise üyelerimizin destek sunumunu sağlayan uygulamalar. Bunlar Zoho Creator portalı içine de entegre edilmiş vaziyette. Dolayısıyla hani birbirleriyle konuşarak kullanmamızı sağlayan programlar. Örneğin e, Campaigns'e girdiğimizde Zoho Creator'da var olan üye listemizin e, Campaigns'e doğrudan aktarılabildiğini ve toplu e-posta gönderimini bu şekilde kolaylıkla e, sağlayabildiğimizi söyleyebilirim.
Desk'te benzer sürece sahip bir uygulama. Örneğin üye desk'e girdiğinde talebini oluşturup doğrudan ilgili departmana sorununu ulaştırabiliyor. Bu anlamda da çok faydalı bizim için. M S G içinde on kullanıcı şu an üye ilişkileri yönetimine giriş yapabilmekte. Onun dışında da üç bin küsür üyemiz C R M kısmını kullanmakta. Zoho pandemi sürecinde oldukça yardımcı oldu bizlere. Bu süreci en olumlu şekilde atlatabilmemize yardımcı oldu. Çünkü ofisimiz kapalıydı. Ama bununla birlikte eserler kullanılmaya devam ediyor. Eser bildirimlerinin yapılması gerekiyor. Üyelerin çeşitli talepleri var. Tüm bu süreci biz online olarak yürütme şansına sahip olduk Zoho sayesinde. Üyelerimiz herhangi bir risk almadan kendi evlerinden internetlerine bağlanarak eser bildirimlerini de gerekli bilgilerini ve dokümanlarını Zoho üzerinden bize kolaylıkla iletebildiler. Biz de aynı şekilde onlara online olarak herhangi bir zaman kaybı ya da bekletme yaşatmadan onlara gerekli bilgilerini yine sistem üzerinden kolaylıkla iletebildik. Zoho Creator'ın mobil uyumluluğu da çok önemli bir fayda sağladı bize. Üyelerimiz herhangi bir bilgisayara ihtiyaç duymadan kendi telefonları üzerinden Zoho Creator'ın mobil aplikasyonu sayesinde bulundukları her yerden bizimle iletişime geçebiliyorlar ve her tür veriyi görebiliyorlar ve bize bilgi belge sağlayabiliyorlar. Özellikle şirketlerine ve özel süreçlerine ilişkin özel bir uygulama, yazılım geliştirmek isteyen firmalara, sözünü ettiğim derneklere, vakıflara Zoho Creator kullanmalarını öneririm. Zoho'nun Türkiye'deki premium partneri Cloudyflex'le en başından itibaren sürekli bir araya gelerek çalıştık ve biz onlara dertlerimizi anlattık. Onlar da bizleri çok iyi dinlediler ve hemen çözüm ürettiler. Bu anlamda çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bizim yaptığımız iş özelinde hani zaten kendimizi anlatmak başlı başına bir sorun olabiliyor. Ama karşımızdaki ekip iyi anladı bizim ne istediğimizi ve ona uygun en iyi çözümlerle bize geldiler. Bunun yanında hani yedi yirmi dört neredeyse erişilebilir olmaları ve sorduğumuz her soruya anında yanıt alabilmemiz ve halen desteklerini sürdürüyor olmaları bizim için çok önemliydi. Teşekkür ediyoruz kendilerine.